Peki bir diğer aşama, kayıp yaz sürecini tamamladık. 2 hafta 10-15 gün şekilde gitti. Şimdi bir mevcut durumu bir analiz edeceğiz. Yani ben şu an tekrardan bir sınava başlayacağım. Elimdeki kaynaklar neler? Bunları bir düşünmemiz lazım. Yani buradaki temel nokta sınava tekrardan başlayan hocalarım ile sınava yeni başlayan hocalarım çok fazla kaynak alma yoluna gidiyor. Bu ilerleyen süreçte sorunlara neden oluyor. Çünkü ilk başlarda çok aşırı kaynak biriktirirsek, konu anlatım, soru bankası, deneme, branş denemesi şeklinde birçok şey yayın alırsak, ilerleyen zamanlarda bunları bitirmenin kaygısını yaşıyoruz. Bu da bizi olumsuz etkiliyor. Mevcut durumu bir analiz edelim. Hani bunu iki aşamadan yapabiliriz. Sınava yeni başlayan hocalarım ne yapabilir? Kaynak olaraktan bir yayın evinin konu anlatım kitabı, keza aynı yayın evinin soru bankası. İkinci ve mutlaka olan şey şu. Bunu da ilerleyen videolarda da söyleyeceğim ama ÖSYM soruları. Bizim temel referans noktamız ÖSYM soruları. Kara kutu yayınları var. Özellikle bu bütün branş dersleri için Türkçe, matematik, tarih, coğrafya, vatandaşlık, eğitim bilimleri şeklinde bugüne kadar TYT, AYT, YGS, LYS, KPSS, işte eğitim bilimlerindeki STS, bütün sınavların toplam olan soruları toplayan bir soru bankası ve kalın bir soru bankası. Bakın bunu daha sonra da belirteceğim ama bunu süreç içinde almak size yıpratabilir. Çünkü kalın kitaplar ve bitirmesi uzun süren. Hani örnek veriyorum, coğrafyadan bir soru bankası sipariş ettik. Coğrafi konumla ilgili bütün soru bankalarından maksimum 3 veya 4 test varsa burada 20-30 tane test var. Yani bu da ne oluyor? Bu kitap bizim elimizin altında bir bulunacak. Mevcut durumu analiz edeceğiz. Öncelikle elimizdeki kaynaklara bir bakacağız. Yeni hazırlanıyorsak dediğim gibi bir yayın evinin konu anlatım soru bankası ve kara kutu yayınları. İlerleyen şeyleri ilerleyen zamanlarda alın. Şimdi çok fazla birden alıyoruz. Hem bu bizi maddi olarak zorluyor. İlerleyen süreçte de bir vicdan azabı yaşıyoruz. Ya ben zamanında bu kadar soru bankası aldım. Bunları ben niye bitiremedim? Dur. Şu soru bankalarını bir el atayım. Hepsini bir bitirmeye çalışayım. Bu da bizi yoruyor. Çünkü ya KPSS sürecinde konu anlatım kitaplarının bir görevi var. İşi bitince bir kenara atılır. Soru bankalarının bir görevi var. Onun da işi bitince bir kenara konulur. Branş denemelerin bir görevi var. Denemenin bir görevi var. Çok fazla soru bankası tüketmek bize faydadan daha çok zarar sağlayabilir. Çünkü Bize aşırı ayrıntı düşünülüyor ve konu sonrası tekrarı için dizayn edilmiş bir kitap onlar. Hani onun görevi o. Sana bir deneme sınavının etkisini yapamaz, bir branş denemesinin etkisini yapamaz. Mevcut durum bir analiz edelim. Benim elimde hangi kitapların konu anlatımı var, hangi kitapların soru bankası var, hangi kitapların branş denemesi var, hangi kitapların denemesi var. Tekrardan hazırlanan hocalarım için. Yeni hazırlanan hocalarım için de zaman içinde alması gereken mevcut durumu, elimizdeki kaynakları bir analiz edelim. Ben bu süreçte tekrardan dershaneye gitme imkanım var mı? Veya hiç gitmiyorsam tekrardan dershaneye gidebilir miyim? İşte ben kütüphaneye gitme ihtimalim var mı? Evde ders çalışabiliyor muyum? Ailemin durumu nedir? Evliysek eşimizin durumu nedir? Hani sevgilimiz varsa oradaki şartlar nedir? Mevcut durumu güzelce bir analiz etmek.